Sinirin şimdi bana ulaştı işte.
Omkar, lütfen beni yere indir.
Gerçekten mi? Yoksa bana emir mi veriyorsun?
Lütfen Omkar, beni yere indirir misin? O, Omkar, ne yapıyorsun? Beni nereye götürüyorsun? Lütfen beni yere indir.
İyi misin? Şimdi gülümseyecek misin?
Omkar, ama bu klinik, hani çalışmamı istemiyordun. Neden fikrini değiştirdin? Ama Gerçekten çok şaşkınım Omkar. Sana nasıl teşekkür edeceğim şimdi? Sana gerçekten çok teşekkür ediyorum Omkar. Dün seni çok üzdüm. Gerçekten çok üzgünüm ben.
Sorun değil. Tamam mı? İçeriye hiç girmeyecek misin? Ben olsam girerdim. Gel. Doktor hanım, sandalyeniz.
Sade bir teşekkür işe yaramaz. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Bence sen bunu hak ediyorsun.
Ya, ya, e, özür dilerim, hiçbir şey görmedim. Kapı açıktı, ben de içeri girdim, o kadar.
Piyush, hadi gel yanımıza. Hadi.
Bu arada Piyush, senden neden utanalım ki?
Bu kırmızı gül yeni kliniğin için. Tebrik ederim Mayura.
Piyush, sen burada kal. Mayura'ya buranın işleri için yardım et. Tören yaklaşıyor. Benim töreni düzenlemem gerekiyor kardeşim. Bu yıl bayramı güzelce kutlayacağız. Yeni kliniğin hayırlı olsun karıcığım.
Omkar'cığım, çok teşekkür ederim.
Çocukken anneme kötü davranan birçok insan gördüm. Her işe gittiğinde ona çok kızardım. Fakat daha çocuktum. Annemi asla engelleyemiyordum. Hep beni döverdi.
Bu yara izi bana hala onu hatırlatıyor. Ama yeter. Kadınlara kötü davrananları bağışlamayacağım asla. Düşmelerine bile izin vermeyeceğim. Annemin yaşadıklarını hiçbir kadın yaşamayacak. Bununla savaşacağım. Bu yüzden çalışmanı istemedim Mayura. Senin mutluluğun için. Piyuş'un dediğini yaptım. Burayı senin için açtım. Ama hep bana çalışacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.